Bizi, kimliğimizi oluşturan bazı değerlerimiz var. Bu değerler sadece adımız, soyadımız, doğduğumuz şehir değil. Neyi sahiplendiğimiz. Ben kendi ülkemizin milli ve manevi değerlerini kendine önce edinmiş ve o gerçeklerle yaşamaya çalışan bir insanım. Yani benim adımın önünde, adımın öncesinde, yaşadığım, doğduğum, büyüdüğüm memleketin öncesinde benim kültürüm, değerlerim ve ülkem var. O yüzden benim öğrencilerim de umarım ileride aynı mantıkla bu ülkede çok güzel yerlere gelecekler ve çok güzel şeyler başaracaklar. Evet, ben soruları tekrarlıyorum. Belki duymayanlar olabilir. Ne zaman yazmaya başladınız? Arkadaşlar, zaman zaman sizlerle bu konuda görüşüyoruz. Her zaman söylediğim bir söz var. Diyorum ki bir yerden başlayın. Ve başlamak için geç değil arkadaşlar. Yani mesela ben ilk yazmaya başladığımda ilkokul üçteydim. Şiir yazarak başladım. Hatta bu konuda edebiyat öğretmenlerimizin, Türkçe öğretmenlerimizin çok fazla desteği var. O dönemde de onların bize verdikleri katkıyla başladık arkadaşlar. Bir şiir yarışması oldu ve şiir yarışması İstanbul Fethi ile ilgili bir şiir yarışmasıydı. İlkokul üçte şöyle bir şiir yazmıştım. Bir kıtasını söyleyeyim, tamamını hatırlamıyorum ama. Ulubatlı Hasan surlarda şehit, uyan ey kafir tekbiri işit. Bu gelen mazlumun ordusu değil, o Fatih ki her seferinde adil diye bir şiir yazmıştım. Tabi yarışmayı kaçırdım. Edebiyat öğretmeni olan arkadaşım Suat Özkul, kulağı çınlasın, şu anda e, Antalya Manavgat'ta görev yapıyor edebiyat öğretmeni olarak. O katılmıştı ve ilçe birincisi olmuştu. Araya yıllar girdi. Yaklaşık dört yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam. Kardeşim bir gün geldi, dedi ki